Merhaba. Bugün on üç Kasım iki bin yirmi beş Perşembe, saatlerimiz çekiliş saatini on dördü gösteriyor. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası çekiliş salonundan gerçekleştirdiğimiz canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi beş Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzdan bu yana şans oyunlarını çağdaş, katılımcı, şeffaf ve hesap verilebilir olmayı esas alan etkili ve verimli bir yönetim anlayışı içerisinde sorumlu oyun anlayışı ve kurumsal sosyal sorumluluk ilkeleri çerçevesinde seksen altı yıllık tecrübe ve birikimleriyle devam ettirmektedir. Dünya Piyangolar Birliği üyesi olan Milli Piyango İdaresi kurulduğu günden bugüne kadar talihlilere ikramiye kazandırmanın yanı sıra hazineye vergi ve kamu payı aktarmakta, Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne, Türkiye'nin tanıtımına, olimpiyat oyunlarına, Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü'ne katkı ve kaynak sağlamaktadır. Bugünkü birbirinden güzel ikramiyelerimizi piyango sepeti nokta com nokta tr adresi üzerinden de biletlerini satın alarak çekilişlerimize katılmaya hak kazanan talihlilerimizle buluşturacağız. Çekilişlerimiz Ankara yirmi beşinci Noterinin katılımı ve Milli Piyango İdaresi yetkililerinden oluşan bir çekiliş heyeti huzurunda halka açık olarak gerçekleştirilmektedir. Dileyen izleyicilerimizi bizlerle burada bulunmak isterlerse stüdyomuzda ağırlamaktan her zaman onur duyarız. Çekilişlerimize geçmeden önce önemli iki hatırlatmamızı yapacağız. Verdiğimiz ikramiyelere dair çekilişlerimiz kürelerimizden düşen numaralar satılan bir bilete çıkana kadar devam ediyor. Eğer satılmayan bir bilete denk geldiyse kazanan numaramız, çekilişimizi tekrar ediyoruz ve ikramiyemizi mutlaka talihlisiyle buluşturuyoruz. Bir diğer hatırlatmamız öne aldığımız çekilişlerimiz. Çekiliş tarihi ileri bir tarihe planlanan ve sizlerin teveccühüyle biletleri erken tükenen ikramiyelerimizi talihlileriyle bir an evvel buluşturmak istediğimiz çekilişleri daha ileri bir tarihe, daha erken bir tarihe planlıyoruz. Bugün de tıpkı böyle bir çekilişimizle başlıyoruz. Bir adet otomobil çekilişimizi gerçekleştireceğiz öne aldığımız. Bu otomobilimiz için iki yüz bin bilet satışa sunulduğundan altı adet kürede çekiliş gerçekleştireceğiz. İlk küremize sıfır ve bir numaralı toplarımızı, diğer beş küremize ise de sıfırdan dokuza kadar dokuz dahil numaralı toplarımızı atacağız. Çekilişimizin akıcılığını sağlamak için ilk küremize sıfır ve bir numaralı toplardan üçer adet atacağız. Şanslı bilet numarasını belirleyecek bu toplarımızı hostes arkadaşlarımızın yardımıyla teker teker heyete ve kameralara gösterip kürelerimizin içine atarak başlıyoruz. sıfır, Atınız. sıfır. Atınız. sıfır. Atınız. bir. Atınız. bir. Atınız. bir. Atınız. iki. Atınız. üç. Atınız. dört. Atınız. beş. Atınız. altı. Atınız. yedi. Atınız. sekiz. Atınız. dokuz. Atınız. Çekilişi on bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine planlanan bir adet iki bin yirmi beş model ateş kırmızısı renk Hyundai yeni i on Style otomobili talihlisiyle buluşturmak için butona basıyorum. yüz on bir bin kırk. yüz on bir bin kırk. Atınız. İlk bölümümüzü tamamlamış olduk. Kısacık bir aradan sonra ikinci bölümüne devam edeceğiz.
Çekiliş programımızın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde bir adet motosikletimizin çekilişini gerçekleştireceğiz. Bu motosikletimiz için seksen bin bilet satışa sunulduğundan beş adet kürede çekiliş gerçekleştireceğiz. İlk küremize sıfırdan yediye kadar yedi dahil numaralı toplarımızı, diğer dört küremize ise de sıfırdan dokuza kadar dokuz dahil numaralı toplarımızı atacağız. Bu toplarımızı hostes arkadaşlarımızın yardımıyla teker teker heyete ve kameralara gösterip kürelerimizin içine atarak başlıyoruz. sıfır. Atınız. bir. Atınız. iki. Atınız. üç. Atınız. dört. Atınız. beş. Atınız. altı. Atınız. yedi. Atınız. sekiz. Atınız. dokuz. Atınız. Çekilişi on bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine planlanan bir adet iki bin yirmi beş model beyaz renk K T M Duke iki yüz elli motosikleti talihlisiyle buluşturmak için butona basıyorum. yetmiş dokuz bin yetmiş dokuz. yetmiş dokuz bin yetmiş dokuz. Atınız. İkinci bölümümüzü tamamlamış olduk. Kısacık bir aradan sonra üçüncü bölümümüzde tekrar karşınızdayız.
Çekiliş programımızın üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde bir adet bulaşık makinesi ve iki adet klima çekilişlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu ürünlerimiz için otuz biner bilet satışa sunulduğundan beş adet kürede çekiliş gerçekleştireceğiz. İlk küremize sıfır, bir ve iki numaralı toplarımızı, diğer kürelerimize ise de sıfırdan dokuza kadar dokuz dahil numaralı toplarımızı atacağız. Çekilişlerimizin akıcılığını sağlamak için ilk küremize sıfır, bir ve iki numaralı toplardan ikişer adet atacağız. Şanslı bilet numaralarını belirleyecek bu toplarımızı hostes arkadaşlarımızın yardımıyla teker teker heyete ve kameralara gösterip kürelerimizin içine atarak başlıyoruz. sıfır, Atınız. sıfır. Atınız. bir. Atınız. bir. Atınız. iki. Atınız. iki. Atınız. üç. Atınız. dört. Atınız. beş. Atınız. altı. Atınız. yedi. Atınız. sekiz. Atınız. dokuz. Atınız. Bir adet Küpürbuş Ankastre bulaşık makinesini kazanan bilet numarasını belirleyecek çekiliş için butona basıyorum. sıfır üç bin beş yüz otuz altı sıfır üç bin beş yüz otuz altı. Atınız. Şimdi de iki adet yirmi dört bin B T U Vestel Flora Doğa tipi, duvar tipi klima çekilişimizi gerçekleştireceğiz. İlk talihlimiz için butona basıyorum. sıfır dört bin yedi yüz elli iki sıfır dört bin yedi yüz elli iki. Atınız. Diğer talihlimiz için butona basıyorum. yirmi altı bin iki yüz altmış iki yirmi altı bin iki yüz altmış iki. Atınız. Üçüncü bölümümüzü de tamamlamış olduk. Kısacık bir aradan sonra dördüncü bölümümüzle devam edeceğiz.
Çekiliş programımızın dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde bir adet scooter, bir adet fotoğraf makinesi çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Bu ürünlerimiz için yirmi biner bilet satışa sunulduğundan beş adet kürede çekiliş gerçekleştireceğiz. İlk küremize sıfır ve bir numaralı toplarımızı, diğer dört küremize ise de sıfırdan dokuza kadar dokuz dahil numaralı toplarımızı atacağız. Çekilişlerimizin akıcılığını sağlamak için ilk küremize sıfır ve bir numaralı toplardan üçer adet atacağız. Şanslı bilet numarasını belirleyecek bu toplarımızı hostes arkadaşlarımızın yardımıyla teker teker heyete ve kameralara gösterip kürelerimizin içine atarak başlıyoruz. sıfır. Atınız. sıfır. Atınız. sıfır. Atınız. bir. Atınız. bir. Atınız. bir. Atınız. iki. Atınız. üç. Atınız. dört. Atınız. beş.
Atınız. altı. Atınız. yedi. Atınız. sekiz. Atınız. dokuz. Atınız. Bir adet Lamborghini elektrikli scooter'ı kazanan bilet numarasını belirleyecek çekiliş için butona basıyorum. on dokuz bin beş yüz on altı. on dokuz bin beş yüz on altı. Atınız. Sıradaki çekilişimiz olan bir adet Nikon fotoğraf makinesini kazanan bilet numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. sıfır üç bin üç yüz yirmi. sıfır üç bin üç yüz yirmi. Atınız. Dördüncü bölümümüzü de böylelikle tamamlamış olduk. Kısacık bir aradan sonra beşinci bölümümüzde tekrar karşınızdayız.
Çekiliş programımızın beşinci bölümüyle tekrar karşınızdayız. Bu bölümümüzde bir adet mutfak şefi ve bir adet buhar kazanlı ütü çekilişlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu ikramiyelerimiz için on biner bilet satışa sunulduğundan dört adet kürede çekiliş gerçekleştireceğiz. Ve kürelerimizin tamamına sıfırdan dokuza kadar dokuz dahil numaralı toplarımızı atacağız. Bu toplarımızı hostes arkadaşlarımızın yardımıyla teker teker heyete ve kameralara gösterip kürelerimizin içine atarak başlıyoruz. sıfır. Atınız. bir. Atınız. iki. Atınız. üç. Atınız. dört. Atınız. beş. Atınız. altı. Atınız. yedi. Atınız. sekiz. Atınız. dokuz. Atınız. Bir adet KitchenAid mutfak şefi kazanan bilet numarasını belirleyecek çekiliş için butona basıyorum. dokuz bin dört yüz yetmiş bir. dokuz bin dört yüz yetmiş bir. Atınız. Diğer çekilişimiz bir adet Tefal buhar kazanlı ütüyü kazanan bilet numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. iki bin beş yüz otuz dört. iki bin beş yüz otuz dört. Atınız. Beşinci bölümümüzü böylelikle tamamlamış olduk. Kısacık bir aradan sonra altıncı ve son bölümümüzde tekrar karşınızdayız.
Çekiliş programımızın altıncı ve son bölümüyle tekrar karşınızdayız. Bu bölümümüzde bir adet Tefal kıyma makinesi çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Bu kıyma makinemiz için dokuz bin bilet satışa sunulduğundan dört adet kürede çekiliş gerçekleştireceğiz. İlk küremize sıfırdan sekize kadar sekiz dahil numaralı toplarımızı, diğer üç küremize ise de sıfırdan dokuza kadar dokuz dahil numaralı toplarımızı atacağız. Şanslı bilet numarasını belirleyecek bu toplarımızı hostes arkadaşlarımızın yardımıyla teker teker heyete ve kameralara gösterip kürelerimizin içine atarak başlıyoruz. sıfır. Atınız. bir. Atınız. iki. Atınız. üç. Atınız. dört. Atınız. beş. Atınız. altı. Atınız. yedi. Atınız. sekiz. Atınız. dokuz. Atınız. Bir adet Tefal kıyma makinesi kazanacak olan bilet numarasını belirlemek üzere butona basıyorum.
beş bin üç yüz on altı. beş bin üç yüz on altı. Atınız. seksen altı yıllık tecrübemizle düzenlediğimiz karşılığı nakit olmayan piyango oyunlarımızın bir diğer adıyla eşya piyangosu çekiliş programımızın burada sonuna geldik. Oyunlarımıza katılmak çok kolay. Devam eden oyunlarımıza piyango sepeti nokta com nokta tr adresi üzerinden de satışa sunulan biletlerden sizler de edinebilir, sizler de bir sonraki çekilişlerimizdeki talihlerimizden olabilirsiniz. Canlı yayınlarımızı ise yine piyango sepeti nokta com nokta tr adresi üzerinden, milli piyango nokta gov nokta tr adresi üzerinden ve Milli Piyango İdaresi'nin resmi YouTube kanalı olan M P İ Kurumsal adresi üzerinden izleyebilirsiniz. İkramiyelerimizi dağıttık, hatırlatmalarımızı yaptık. Bugünlük programımızın burada sonuna geldik. Bir sonraki çekiliş programımız yirmi Kasım iki bin yirmi beş Perşembe günü. Saatlerimiz on dördü gösterirken bizler yine buradayız. Sizleri de bekleriz. Sağlıkla kalın, şansla kalın. Hoşça kalın.